Anlat bakalım Cemil abi, nasıl balık geçti?
İyi, iyi.
Balık alabildin mi bari?
İyi, iyi geçti.
Yine iyi balık aldın ama.
Balık. 10 kilo balık tuttum ya.
Sen Mehmet abi? Maşallah iki tane antenli aldın sen yani. Güzel yani. Bunlar da antenlerimiz. 8 parça. Ama güzel oldu ya, zevkli geçti balık. Çok zevkli geçti diyor.
Yani.
Sen ne diyorsun İbrahim abi? Nasıl balık? Güzel geçti değil mi?
10 numara.
10 numara değil mi?
Balıkları sen tuttun, biz yiyeceğiz.
Ya ben tutmadım bunları, siz tuttunuz ya.
Bu dünyanın işleri öyle. Biri amele birini çeker, biri sefasını sürer.
Bunlar Sadatların dualarından oldu.
Ama bir Seyit'im dedi ki adamın birini denize atın.
Ama atamadık, yine burada duruyor. Yine bir şey yapamadık ama.
Ya Allah razı olsun. Seydim ne diyorsa doğru söylüyor. Altın ağzına.
Yani şaka maka güzel bir antenli aldık yani. Bu güzel. Bundan sonra yerimiz burası.
Adamlar kudurdular ya.
Vallahi billahi kurutlar.
Yanımıza geliyorlar, 10 lira geri atıyorlar, çapası tutmuyor.
Yok, yerinde duramıyor. Tekne büyük.
En sonunda çapa tuttular, kaçıp o da gelecek.
Onlar da dönüyor zaten.
Yani şunu limandakilere göstersem aklı geçer bunlar. Diyeceğim arkadaş gelin siz de tövbe edin böyle balık tutun.
Şu antenini bir çıkarsana bir antenini.
Bir havasını açmam lazım.
Ha işte bunlar antenli bu. Ha, maşallah.